Anasını satayım. Zaten on altı saat çalışıyoruz. Bir de kırk beş dakika servis bekleyeceğiz. Yok ya.
Atlasana.
Hale?
Hale diyor şaşkın ya. Çabuk bin görmesinler beni.
Niye görmüyorlar seni ya? Kanundan falan mı kaçıyorsun sen? Binmeyeceğim ben.
Ya sen ne şeker şeysin ya. Hale şeni yeşil mi? Hale şeni yeşil mi?
Hasta.
Ne?
Hasta dediler senin için. Gelmeyecek bugün dediler.
E sürpriz yaptım işte. Hastayım dedim sana geldim. Bütün gün seninim Sadi. Atla.
Ben gelmeyeyim ya.
Atla Sadi.
Önce düşmanı tanımalısın Vedat. Bütün bir tarih bunu anlatıyor. Anlıyor musun? Dinliyor musun sen beni?
Efendim canım?
Canım yok Vedat, canım yok. İstediğin kadar bak ama canım yok. Git bir taksi çağır. Önce düşmanını tanı.
Yani sen bana seni seviyorum demezsen, böyle el ele tutmaz hep üst üste olalım dersen, ya bir konuşalım, şöyle manzaraya bakalım beraber demezsen, aklın fikrin o barda bu barda eğlencede olursa bu ilişki değildir. Yani kusura bakma ama bu ilişki değildir yani. Ha nedir? Bunun adı bodyliktir, takılmaktır, hoşça vakit geçirmektir. Ha tamam, doğru. Ben de çok güzel vakit geçiriyorum. E tamam o zaman takılalım. He, o zaman böyle kilo yapar diye yediğim yemeklere karışmayacaksın. Öyle aklına estiği zaman cep telefonumdur, bilgisayarımdır, çantamdır karıştırmayacaksın. Ya haksız mıyım Ahmet ya? Allah aşkına haksız mıyım ya?
Şimdi tabii biraz şey görüyorum ben de burada bir tutarsızlık görüyorum. Sonuçta takılıyorsanız takılıyorsunuzdur yani.
Benim en çok nerede sigortalarım attı biliyor musun?
Yok. Nerede attı?
Ahmet'le niye bu kadar sık görüşüyorsunuz dedi.
<laughs> Aa ya öyle mi dedi? Ya Ferideciğim sonuçta adam haklı yani. Sonuçta karşısında karizmatik gizemli bir adam duruyor. E bir de şan şöhret meselesi var tabii biliyorsun.
Ya olur mu Ahmet ya? Sen liseden arkadaşımsın benim ya. Kardeşimsin.
Sevdiğim kız bana abi deyince, sevdiğim kız bana abi deyince, kaderime
Hayır, yani o kim oluyor ki kardeşimle görüşmeme karışıyor, ha?
Ya yok öyle de sonuçta ateşle barut yan yana baş başa.
Ya anladım. Sen empati kuruyorsun Faruk. Kurma Ahmet ya. Allah aşkına savunma bana şu adamı ya.
Ya yok ne savunacağım doğru diyorsun yani.
Ama hani kardeş demesek de...
Ya aklıma geldikçe sinirlerim bozuluyor Ahmet ya. Böyle kendimi yemeğe veresim geliyor ha.
Ya işte. Ama Faruk'ta da suç var. Ben yok demiyorum ki Ferideciğim. Adam nereden bilsin bizim lisedeki muhabbetimizi ya? Sonuçta karşısında yakışıklı, gizemli bir aktör duruyor değil mi? Nereden bilecek bizim lisedeki muhabbetimizi falan?
Vallahi öyle ya. Ne yıllardı Ahmet ya. Hiç böyle dertlerimiz falan da yoktu.
Neler yaşadık değil mi ya vallahi lisede değil mi?
Evet ya.
Neler yaşadık lan?
Ya neyse ya, seni de sıktım. Sen geldiğinde bir şeyler söylüyordun. Ne diyordun?
Ya yok mühim değil.
E söyle ya.
Ya bizim Meslek Hikayeleri programı yok mu? Onun bir bölümünde hekimliği inceleyecektim. Seninle röportaj yapmak istedim. Yani o kadar da önemli değil. Böyle olacağını bilseydim hasta bakıcı falan bulurdum bir tane.
Olur. Ya var ya, hatta süper olur. O Faruk Gerzi'yi de otursun izlesin bakalım. Görüşmeyecekmişim.
Kestik. Aferin Onur, aferin koçum. Şimdi ıvırı zıvırı bırakalım, esas aksiyona geçelim. Yatakları getirin. Oo, oo. Bu bir şey değil, daha yeni başlıyoruz. Lan eskiden ne güzel love story çekerlerdi. Vurkaç hikayesi diye yolumuza bakardık. Godfather çekerlerdi. Babanın piyade tüfeği diye çekerdik filmini. Deuslar verdiler teknolojiye kendilerini. Bak şimdi yeşille, iple, halatla uğraşıyorum Onur. Halbuki uğraşmamam lazım. Benim uzmanlığım iple değil, trambolinle. Ben nasıl avatarı sevmek çekeyim lan? Mavi bulsam ben kendim. Tövbe tövbe. Neyse, git içeride soyun. Büyük prodüksiyonlar bizim filmlerin samimiyetini bozuyor. Fantomu getirin. Onur'un çalışmasını bin kare çekeceğim.
Bu fantom dediği şey değil mi ya? Kurşunu havada yakalayan kamera.
Artık arkadaş nasıl sıkıyorsa. Dağılın. Dön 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 dön.
Matrix ne lan? <laughs> Ya arkadaşlar çocuğun hallerine bak ya. Ne durumlara düşmüş bu ya. İçiniz cız etmedi mi lan?
Bence bir şartları soralım abiler. Bu kadar önyargılı olmayın. Bildiğin ideal çalışma ortamı lan.
Sadi, yemin ediyorum seninle bir gün aynı fikri paylaşacağım aklıma gelmezdi ya lan. Ney Ahmet Kural? Lamıcım yok kardeşim. Hepimizin hayalini süsleyen meslek bir ara bu değil miydi?
He. Bazen. Kısa kısa ama. Kız arkadaşım yoktu lan o zamanlar. Sarhoşum oğlum, nasıl içtiysem. Yok artık oğlum, değiştir şu konuyu ya. Manyak mısın? Biz niye geldik buraya? Onur'u buradan kurtarmak için.
Yok biz gene Onur'u kurtarırız da herkes kendisine meslek olarak bir ara bunu düşünmüştür. Fakat daha sonra N B A oyuncuların arasında karışmış Tyron Burgess gibi dikkat çekerim diye vazgeçmiştir bence. Ki kendisinin boyu bir altmış, boylamasına, enlemesine sıfır atıyoruz. on altı.
on altı iyiymiş. Kaldır lan onu. Oğlum iklim şartları, <laughs> gen haritası, Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası, sünnet hatası.
Tamam, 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 tamam.
Amca Onur çıktı, izleyecek miyiz?
Yok be oğlum, biz dışarı çıkalım, arada gelir görüşürüz hadi.
Ahmet, ne diyeceğim kardeşim? Bunlar ne çekiyor? Bizim Bumcu Onur'un ne işi olur beyzbol sopasıyla lan?
Beyzbol sopası mı?
Sadi, Ahmet, Onur'un elinde tuttuğu beyzbol sopası değilmiş ya lan. Hadi gidelim.
Gecelerin yargıcı harika çocuk Onur. Meğer buymuş.
Neyse
Abiler çekiliverin de geçiş var.
Kafanızda büyütmeyin hadi.
Daha ne kadar büyütebiliriz Sadi?
Deneme, deneme. Bir, iki, üç. Deneme.
Evet, deneme Ahmet Bey, deneme. Ee, sistem hazır zaten.
O halde bir fincan kahve daha alabilir miyim lütfen?
Oha!
Ahmet Bey, sekiz bardak kahve içtiniz ya zaten. Uyanamadınız mı?
Yahu uyandım da yönetmen gelse bir rol verse ben tam duygumu anlayamadım sanırsam ki.
Ahmet Bey, biliyorsunuz yönetmen Amerika'da kendisi. Arkadaşım olur.
Yahu bari filmi bir izleseydin tam olarak ya.
Ahmet Bey, topu tüfeği üç tane lafınız var. Her üç tane lafı olana filmi izletirsek nasıl yetişeceğiz vizyona? Cuma günü vizyona giriyoruz biliyorsunuz. Yani Melek Hanım bunlar konuşulmuştu biliyorsunuz. Bu arada galaya gelir misiniz benimle?
Ahmet Bey.
Şimdi doğru anlıyorum değil mi? Uzayda bir tarla faresiyim ve bir ordum var.
Aynen öyle.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Yani tarla faresi derken lütfen. Siz Zarkburg ırkının komutanısınız.
Zarkburg.
Zarkburg.
Tamam. Ve lanet olasıca Verenger nerede diyorum değil mi?
Evet ama biraz daha böyle hani boğazdan boğazdan daha böyle uzatarak.
Lanet olasıca Verenger nerede?
Evet, devam edin.
Lanet olasıca Verenger nerede?
E, evet, e, kayıtta alalım bir tane de.
Lanet olasıca Verenger nerede?
Bir daha lütfen.
Lanet olasıca Verenger nerede?
Devam edin.
Lanet olasıca Verenger nerede lan?
E, evet, evet, devam edin böyle.
Lanet olasıca Verenger nerede? Melek, biz neden kabul ettik bu işi?
Orijinalini Anthony Hopkins seslendiriyordu.
Lanet olasıca kahvem nerede? Beceriksizler. Lanet olasıca Verenger nerede?
Gücümüz tükenmek üzere Teğmen Şans. Umarım Verenger düşman komuta odasına sızabilmiş olsun.
Ee, evet, güzel Ahmet Beyciğim ama biraz daha böyle alımlı olsun, alımlı.
Alımlı.
Evet, evet, alımlı. Yani böyle çaresizsin, çok yalnızsın, elindeki her şeyi tükenmiş, bitmişsin. Ama yine de küçük bir ümit var. Böyle tünelin ucundaki ışık gibi. Yani bir oluru var gibi.
Yani böyle şimdi sanki uzay gemimizin gücü bitmiş de nerede olduğunu bilmediğimiz askerimiz düşman atlarına sızsa da savaşı kazansak diye düşünür gibi mi?
Ee, onun gibi bir şey, evet.
O zaman veriyorum gazı.
Gücümüz tükenmek üzere Teğmen Şahıs. Umalım da Berenger düşman komuta odasına sızabilmiş olsun. Yoksa tuttuk.
Hey Berenger, iyiydin. Hey Berenger, çok iyiydin.
Hey Berenger, iyiydin.
Hey Berenger, iyiydin.
Berenger, iyiydim. Hey, iyiydin. Devam et Berenger. Cool. Yürü Berenger. Ver...
Bu ne ya? Bir sürü tarla faresi var burada. Ben hangisini konuşuyorum ya Melek?
Ya Ahmet Beyciğim lütfen repliği değiştirmeyelim ama.
Hey sesçi, yetmedi mi la?
Yetti yetti tamam. Biz aradan güzellerini seçer koyarız.
Hey Melek, gidelim bebek.
Aha.
Üçten üç daha. Buralar zamanında hep böyle bağ bahçeymiş. Artık buradan bir tane asma yaprağı verelim de ayıbını örtersin.
Bir dakika dur. Ahmet. Alo, neredesin lan sen?
Ee, biz senin gibi işsiz güçsüz değiliz oğlum. Ekstradaydım.
Teyzemin evladı, düğünlerde mi çaldığını söyledin lan sen?
Kısmetse hafta sonu vizyondayım Muratçım. Beraber izleyelim de bu lafını sana bir yedireyim.
Ne filmi, ne vizyonu lan?
Seslendirdim Muratçım. Kulakların çınlamıştır senin zaten. Bozuldun mu lan?
Bozuldum tabii oğlum. Allah Allah. Eve çağırıyorsun, sabah geliyoruz kimse yok abicim. Yoksa seslendir yani. Yalnız senin seviyeme yetişmen için daha çok çalışman lazım Ahmet Kural. Anladın? Sedire geliyor mu lan?
Çıkıyorum. Sen?
Ben bir dost meclisindeyim ya. Sayısalı zayıf bir arkadaş var, ona ders veriyoruz.
Tamam hadi. Berenger Cemcir.
Daha gerek yok herhalde değil mi?
Gelen bana çaki, giden bana çaki lan. Kevgire döndüm lan bebelerin elinde. Çok gerildim ya lan. Boğaça'da mı bir şey vardı acaba? Sadi, benim komodinin üzerinde mavi haplar var. Tansiyonum düştü. Kaç getir. Kaç! Kaç!
Ne koçlar ya. Vurun beni.
Trinity.
Dur lütfen. Sana ihtiyacımız var.
Ben de ben en kişi, seçilmiş kişi değilim. Yanlış adam peşindesiniz. Bize yakınlık kalmaz. E, yürü git Allah'ından bul. Gelme üstüme.
Ama beyaz tavşanı takip ettin.
Benim küçük arzum. Hayatımda beyaz tavşan mı görmüşüm? Kim olsa gider peşinden.
Ama kahin, kehanet.
İnan ben öyle şeylere. Kehanetmiş, silmiş. Yabanla yabanla vay haline.
Kırmızı hap, mavi hap.
Ölüm sandım pis boğazım yüzünden. E, öleyim de yemedim.
Olamaz. Kahin seni işaret etti.
Ben işaret etmedi. Kurbağa yiyeceğim dedi. Yedim bile sıkın şıkın dedim. Sana var ya sen dedi. Seni hızır, seni hızır der gibi. Yemez olsun kurbağayı. Haram etti bizi. İki gündür tuvalete gidiyorum. Ulan pis pis boğazım.
Ben de oradaydım. Kahin eliyle işaret etti seni. Bu o dedi.
Karıştırmışsa birine benzetmişti kesin.
Sen kimseye benzemiyorsun. Çok farklısın. Acayip bir şeysin. Seni herhangi birinin bir başkasına benzetmesi mümkün değil. Tipe bak. O zaman ben de seni ikna etmenin başka yollarını bulurum.
Vay Mister Anderson vay. Hatun yapmışsın.
Sadi, seni burada bıraksam uyar mı la? Ha? Sizin sete çok mu uzak olur? Bir eve gideyim üstümü değiştireyim oğlum ya.
Olur olur, sen beni köşede at.
Ben de şurada ineyim kardeşim ya. Bumcu Onur beni niye arar lan? Alo Onur. Ne? Anlatma oğlum, anlamıyorum, anlamıyorum ya.
Şş, anladığı dilden konuşuyorum. Mehan anne, mehan anne.
Evet evet doğru söylüyorsun. Mesaj at mesaj. En azından konuyu anlayayım. Mesaj, mesaj, Onur, mesaj, mesaj, Onur. Hala konuşuyor ya.
Ha.
Yerler mi ulan? Numara yapma!
Ne oldu Ahmetciğim ya?
Uyanıp evden çıkalı en fazla iki saat oldu. O kadar azimli çalışmışsın ki kızamıyorum. Kardeşim haneye tecavüzdür bu. Hapsi var bunun. Ama her seferinde beni şaşırtmayı başarıyorsun. Bir de bir şey söyleyeceğim. Pompa mı bu?
Ahmetciğim hadi biz gidelim, ben sana yolda anlatacağım pompayı.
Nereye lan?
Seni düzeneyi kuracak olan arkadaşla tanıştıracağım. Cavit.
Oğlum o işler o kadar kolay mı lan? Elektrikçi falan bulmak lazım.
Ya halleder ya o, Allah Allah. Ayrıca bunu da Rüstem abi söktü. Bak o camı taktır. Kışı var bunun.
İftira atma lan! Nasıl söksün adam bunu?
Nerede Rüstem abi?
Vallahi Rüstem abi orada uyuyordu. Ben de burada internette geziniyorum. Sonra baktım kalkmış gitmiş. Ha Ahmet, bir de senin eşofmanlarını bulamadım. İç çamaşırlarını verdim ha.
İyi yapmış. Ne? İç... Silip mi giyiyor?
Silmeden giydi vallahi.
La oğlum benim iş çamaşırlarımı niye veriyorsun Rüstem abiye? Yok mu onun iş çamaşırı?
Ahmetciğim yine aynı şeyi yapıyorsun. Cevabını kaldıramayacağın sorular sorma. Tuman giyiyor.
Ne diyorsun? Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevgilim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle?
Geçen sefer geldiğimde abi galiba ben oluyorum demiştim. Hatırladın mı? Ha! Şimdi artık galiba maliba kalmadı. Ben oldum Orhan abi, oldum. Son dakikada beğenmezler çektiklerimiz demiştim, beğendiler. Çakarlar durumu, kovarlar beni demiştim, bir başkasını kovdular. Demek ki alnımıza yazılmış abi. Aldığım ilk parayla mezarının bakımını yaptıracağım abi. Senin de, arkadaşların da. Pırıl pırıl olacak buraları. Dizi bittiğinde hepinizin adını tek tek teşekkürler kısmına yazdıracağım. Yine dua ezberleyemedim abi. İdare et. Hadi tutma beni. Kaçtım ben, işim var. Kalkma, kalkma. Kalkma. Şaka. Kalkarsan kalk.
Kısa sürede edindiğimiz bu tutkulu çalışma azmi aslında yapımıyla, yönetimiyle, kamera önüyle uyum içinde çalışmanın tire bir takım çalışmasının tire ilk sonucudur. Başarı artık tasmasından çekilen bir köpek gibi koşar adımlarla peşimizden gelecektir. Gözlerinizden öpüyorum.
Öpmesin gözlerimizden falan ya, öpmesin ya.
Tasma, köpek. Bu nasıl bir benzetme gücüdür arkadaşım ya? Hımmıl oğlum bu yapımcı.
Çayları fatura edin, yapım ödeyecek dedim hakikaten ya.
Ya şampanya falan da patlatacağız inşallah. Ama sabah sabah çocukların midesi ekşimesin demiş Vedat'a.
Tabii tabii öyle dedi abi. Adamın sağlık takıntısı var ya. Ucuz olsa organik falan da takılır bence.
Biz istersek yapamayacağımız şey yok abi. Ben inanıyorum buna. İftar programı, sahur programı hepsini yaparız. Konuştum zaten ben yapımcıyla.
Lan koskoca İstanbul'da oruçtan tek adam benim. Ne sahurundan bahsediyorsun sen ya?
Ahmet kardeşim bir dakika neyi konuşuyoruz ya? Ön hazırlığı nasıl yapacağız? Film olsa tamam da program olur mu bilmiyoruz ki.
Vallahi fikir sizden çıktı. Yani yapımcı naz yaptı başta, sonra siz masraf yapmayacağız deyince ikna oldu.
La oğlum neyin gazına geldik biz yine ya?
Bir dakika abi. Ben sadece önerdim. Karar ortak kararımızdı.
Meslek belirleme ve ayarlama günü bugün. E artık siz de bu süreçte olduğunuza göre.
Daha belli değil mi meslekler?
Yani birkaç alternatif var ama ayarlanan bir şey yok henüz.
Ya arkadaşım bunların geçen hafta belli olması gerekmiyor muydu ya? Şurada layığıyla iş yapmaya çalışıyoruz ya. Of Hamedat.
Meslekleri biz seçebiliyoruz yani.
Şimdi...
Sen sus. Tamam la ben buldum mesleği, tamamdır.
Ama şimdi formasyon olarak...
Tabii tabii biz seçelim abi meslekleri. Hem içselleştirmiş oluruz.
Ahmet, kardeşim bak toplantı enteresan bir yere doğru gidiyor. Bir de meslek bulma işi çıkartmayalım başımıza. Tamam mı?
Ya oğlum ben buldum bile, sen rahat ol. Az sonra ön çalışma yapmaya gideceğim.
Ama önceden haber verin ki ayarlamalar yapılsın.
Benim aklıma bir fikir gelmedi ama çok iyi bir fikir gelecekmiş gibi geliyor bana. Hissediyorum yani.
Hadi bir gayret sıçrası hadi. Ha! Hey!
Oh!
Hey!
Ho!
Hey!
Ho!
Sözlerimi geri.
Oğlum tamam oldu bu iş.
Oldu oldu, çok güzel oldu abi. Ben şimdi sete kaçıyorum, akşama kadar düşünmedeyim.
Peki madem çabuk karar verin.
Abi iş dedin de aklıma geldi. Zehra ne yapıyor acaba ya?
Oo!
Sanırım hemcinslerimle sağlıklı ilişkiler kuramıyorum. Yani hayatımdaki kadınları şöyle bir gözümün önüne getiriyorum da akrabalar dahil. Yani hiçbiriyle öyle çok da iyi anlaşamıyorum. Yanlış anlama. Öyle çok büyük sorunlar, kavgalar falan yaşanmıyor aramızda ama yani ne bileyim erkeklerle daha iyi anlaşmışımdır her zaman. Ya çünkü onlar böyle çok sorgulamazlar, talepleri bellidir. Akrabalar hariç. Sadi mesela. Sadi'den bahsetmiş miydim sana? Ha. O mesela her şey hallolsun ister her zaman. Öyle çok düşünmez, çok merak etmez. Çünkü bilir, altını kazırsa sorun çıkar. E ben de küçük kardeş olduğumdan sorunu çözmesi gerekir. E çözemez çoğu zaman ama çözmek ister. Yıpratır kendini, dert eder kendini. Benim asıl bahsettiğim ikili ilişkiler. Ama şimdi konuştukça anlıyorum. Sadim benim ya. Ya tamam, tarihin bir oyunu olarak abim sayılır. Ama bana kalırsa ben ondan büyüğüm. Yani daha önce gitmesi gereken sperm bir şekilde bir yere takılmış, yolunu birkaç yıl geç bulmuş. Aslında abi olan o değil, abla olan benim. Ve yine konuştukça anlıyorum ki kardeşim o benim ya. Ve kardeşimi koruyup kollamam lazım. Ay çok sağ ol Baciko. Konuşmak çok iyi geldi.
Rica ederim de e peki nasıl yardımcı olabilirim?
Ya aslında ben kulaklık alacaktım ama şimdi anlıyorum zaman keyif zamanı değil. O yüzden çok teşekkür ederim. Gideyim ben. Ha, bir de şu kameralar ne kadar? Bir de ne kadar uzağa çekebiliyor?
Geri gel. Gel biraz daha geri. Geri gel. Çık lan oradan.
Cavit enteresan bir adamdır. Azıcık aklı olsa bunun Google'ı, Facebook'u falan bu icat ederdi. Mark Zuckerberg'in zükememiş hali işte bu. Bu biraz avel olduğundan böyle daha garip icatları var. Mesela bunu açık araziye bırak, taştan topraktan bomba yapar bu. MacGyver'ı bildin mi? Bu bilmiyor.
Şimdi Salih abicim bir yanlış anlaşılma oldu. Ben sadece bomba işi yapmıyorum. Her türlü patlatırım. Misal arabayı patlatır, teybini, kasayı patlatır, içindekini, yengeyi patlatır, eniştenin aklını alırım.
La oğlum sen nasıl bir modest? Lan oğlum şunu yeme lan, tavuğun kemiği yenir mi ya?
Ben yerim Ahmet, ben yerim ya. Anam da çok sever, anamla beraber yerik. Böyle anam babam ben masada otururken böyle üçümüz babam atar hanginiz kaparsa diye ben havada kaparım kemiği atarım ağzıma Ahmet. Anam yüreği işte ya, ana yüreği hiç ellemez bile ben kaparım.
Sen hangi toprağın mahsulüsün? Allah'ını seversen. Seni de bir anne doğurdu değil mi ya? Biz kavimler göçünü yaptık. Yerleşik hayata geçtik. Elektriği, parayı falan bulduk ya. Şuna bak hala tavuğu kemiriyor ya.
Sen bana laf mı sokuyorsun lan? He? Ayna da icat oldu lan. Sen şu surete hiç baktın mı oğlum? He? Senin saçlar nasıl böyle dik dik duruyor lan? Şu tiple birine bir şey yap desen tersini yapar lan.
He, öyle bir ortak kanı var evet. Tipimin yatarı var derler bana. Ne zaman polis görse illa kimlik soracak. Çevirmeye denk geliyorum, ilk beni çeviriyorlar. Koltuğumu delik deşik ediyorlar. Süngerlerine kadar bakıyorlar ama ne yazık hiçbir şey bulamıyorlar. <laughs> Çok iyi saklarım ben.
La oğlum sen ne... Sen ne ayaksın? Oğlum sen ne ayaksın lan?
Efendim bu Cavit biraz özel bir adamdır. Babam anlatırdı. Bunun babası sevmek için bunu kucağına almış. Havaya atmış tutmuş, atmış tutmuş, atmış tutamamış. Artık oradan biri mi seslenmiş, burnunu mu karıştırmış, tombala mı çekmiş, bir şekilde bir dikkati konsantrasyonu bir dağılmış yani. Şimdi tam hatırlayamıyorum tabii, geçmiş gün.
Ee?
E'si çağımızın Nikolay Tesla'sı taca çıkmış. Elde var Cavit. Her işi halleder, buyurun.
Şimdi Salih abicim o konu hakkında rahmet...
Lan sus! Evladım olsan baba demediği eve gelmem lan. Yeme şunu! Allah Allah! Arkadaş ne biçim adamsınız? Nasıl bir... Bermuda şeytan üçgeni lan. Dinle burayı. Bugün bize arkadaşlık borcunuzu ödeyeceksiniz. Zarfta ne yazıyorsa sorgusuz sualsiz yapmanızı istiyoruz sizden. Böylece günü gelince de sizin de bizde sorgulanmadan yapılacak krediniz olmuş oluyor. Okey? Al. Ay senin tüpüne tüpüne oğlum insan kemik yer mi lan?